Sahip çıkmıyorsa ben ne karışacağım ya? Kolay gelsin. Şehitlerimiz var. Onlarla ilgili konuşacağız. Büyük bir yangın, afet yaşadık. Bunlarla ilgili konuşacağız. Önce bir yoklamamızı yaptıralım.
Sayın Başkanım, kıymetli meslektaşlar ve değerli meclis üyeleri, öncelikle hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün Belen'imize hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Bugün Büyükşehir Belediye Meclisi'ni Belen'de gerçekleştiriyoruz başkanım. Aynı zamanda tarihi bir güne tanıklık ediyoruz. Hükümet konağımızda yapılan ilk resmi toplantı Büyükşehirimizin yapmış olacağı bu toplantı olacak. İnşallah alacağımız kararlar hayırlara vesile olur diyorum. Ben de Pençe-Kilit Operasyonu'nda hayatını kaybeden on iki şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, ailelerine başsağlığı diliyorum. Türk milletine başsağlığı diliyorum. Aynı zamanda yaşamış olduğumuz yangın felaketlerinden dolayı da Hataylılara geçmiş olsun diyorum. Evet, gerçekten özveriyle çalışan bir orman müdürlüğümüz vardı. Bunun yanı sıra bir yıldır hazırlanan İtfaiye Daire Başkanlığı, alınan ekipmanlarla, yeni alınan personellerin eğitimiyle bu yangınlarda nasıl müdahale edeceğini herkese gösterdiler. Ben bu manada sizin önderliğinizde yapılan çalışmayı takdir ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum efendim.
Eski bina depremde ciddi hasar almıştı. Hayırlı uğurlu olsun Belenli hemşehrilerimize. İyi hizmet etmeyi nasip etsin inşallah.
İşbirlikleri değerlendirilmiştir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü'nün yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi bir tarihli ve iki yüz otuz iki beş yüz seksen dört yetmiş Taksim sekiz yüz kırk bir üç yüz elli dört sayılı genelgesine istinaden bilgilerinize sunarız.
Hükmüyle kabul edilmiştir. Üçüncü madde.
Uzman Çavuş İzzet Ak adının verilmesi yönündeki teklifi Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi gündemine alınması hususunu bilgilerinize ve gereğini arz ederim.
Hatay ili Erzin ilçesi Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan bin altı yüz kırk dokuz ada ve